<Five> <West> Yok şey şey ya. Mehmet'in Yoksa biz burada biraz gelirim. Ya mi? He. Bu Son tamam E, e, sigortası, mi? sigortası olur sokun mu başkanım? Büyük ihtimalle oradan Şimdi boş boşaldı. Dümdüz hiç bir yere sapmadan. Böyle Zaten gitti dümdüz ha. geldi. Buradan atladı. Dümdüz oraya gitti. Buradan oradan hopladı. Oraya, oradan atladı aşağı Aha bak şuradaki betonları kırdı. Teker izi verdi zaten. Arkasından koptuk gene ki Ay. düştüğü yerde de. Ya bizim kopmamız bir şeyi ifade etmez de. Düştüğü yerde de çoğu çocuk yokmuş. İçinde yani. şoför var mı, yaralı var mı, ölü var mı diye ona koştuk Hı. biz.